Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Toca Boca'da arkadaşlar zengin ve fakir hayatı çekiyoruz. Hazırsak başlayalım. Uy, bu pis fakirler niye burada? Hadi hayatım gel biz evimize gidelim. Gel kızım. Anne şunları yaptığına bak ya. Ya anne bize dalga geçmek ne demek ya? Boş ver kızım, boş ver. Sen onları aldırma. Sen olacak sınavına bak. Şu yatağı silelim. Zaten bir tane yer yatağımız kaldı kızım. Başka da hiçbir şeyimiz yok ki. Evde neler kalmış acaba? Uf, çok kötü şeyler kalmış evde de ya. Evde de hiçbir şey yok ki. Neyse. Anneciğim dur ben hayvanımı besleyeyim bari anne. Etimiz var mı? Kızım etle besleyelim hayvanımızı. Etimiz yok ya. Paramız da yok. Nasıl yapacağız ki bilmiyorum. <laughs> Anneciğim. Anne nasılsın? <laughs> Baloneyim var, benim gözlüğüm var. Evet kızım böyle hemen hava atma. Herkese de. Neyse biz film izleyeceğiz. Sen de gel kızım. Ben babamın kuca annemin kucağına oturacağım ben. Bir, bir de film izliyorlar ya. Fakir olmak çok sıkıcı. Keşke onlar gibi zengin olabilsem. Kızım ne yapalım ya, bizim kaderimiz böyle yani, ne yapalım. Neyse. Anne ben biraz uyuyacağım. Uyu kızım sen uyu. Ev sahibi kira istiyor. Ben nasıl bu kirayı ödeyebilirim ki? Of. Of of. Çok yoruldum ya. Neyse bari. Ben bunu yiyeyim de kızıma da makarna yaparım. Kızıma da makarna yaparım. Ben bir tane elma yiyeyim de. Üf, hiçbir şeyimiz yok ki ya. Tuvaletimiz de yok. Şu kabın, şu kutunun içine iç, işeriz yani. Ne yapalım? Anne. Benim tuvaletim geldi. Beni tuvalete götürür müsün? Tabii kızım gel seni götürürüm. Yap burada tuvaletini.
Yaptım anne. Ben bunu nasıl temizleyeceğim kızım ya? Uf. Neyse bir şekilde bunu temizlerim. Aşağı boşaltayım hadi. Ne kaka yapmış ya. Uf. Uf. Neyse. Evde de hiçbir şey kalmamış ya. Ah, canım ailem. Bir yere gidelim mi? Evet. Hadi bir yere gidelim canım ailem. Dur kızım sen üstünü değiştir. Çilek yiyeceğim anne, dur çilek çilek. Sizi pis fakirler. Sen bana fakir mi dedin bakayım? Evet sana dedim, ne olmuş? Saçını başını yol, yolarım kız senin. Gel de yol bakalım. Ah, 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 ah. Ben de sana vuracağım. Anne duyun, yapmayın anne. Kızım sen karışma. O ara, o benimle aramda. Bir daha bana fakir diyecek misin lan? Bir daha bana fakir diyecek misin? Ne oluyor burada hey? Sizin alıp veremediğiniz ne? Gel karım gidelim. Yeter ya, bu komşu kavgalarından artık bıktım yani. Son verin yani artık. Gidiyoruz. Git buradan. Gidin çabuk benim evimden. Defolun. Tamam canım, ne var ya? Gidiyoruz işte. Anne bir de onlarla sakın kavga etme, tamam mı? Çok üzülüyorum bak. <sighs> Tamam kızım etmem. Onlar sorun çıkarmazlarsa etmem tabii ki tatlım. Sana bugün makarna yapayım mı? Evet. Makarna yapayım da. Tenceremiz de yok ya. Al kızım ye makarnayı. Teşekkür ederim anne. Sen dünyanın en iyi ailesisin. Elinden geleni yapıyorsun. En iyisini yapıyorsun. Neyse ben şuradan bir su içeceğim.
Ah! Aa, su faturası. Su kesilmiş. Evet, su kesilmiş. Tak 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 tak. Çıktı. Merhabalar Haciz Bey. Merhabalar. Şey, özür dilerim, kiramı bugün ödeyemedim. Yarın ödesem olur mu? Hayır, gün geldi. Artık eşyaları toplamam lazım. Şu perdeleri, perdeler kalabilir. Kıya, kıyafetimi sakın almayın. Önce bir kıyafetimi saklayalım, saklayalım. Bunun içine biz işiyoruz. Bunu sakın götürmeyin. Kusura bakmayın. Bütün eşyalarımızı götürmek zorundayız. Evet, kusura bakmayın. Köpeğinizi de götürmüyoruz bu arada. Her şey haricinde. Lütfen götürmeyin hadi be. Ben bu boş kutuyu açacağım. Üstelik iğrenç kokuyor. Üstelik. Neyse ben gidiyorum. Hadi bay bay. Anne çiçeğimizi aldı. Evet kızım. Her şey haricinde götürdüler ya. Köpeğimle baş başa kaldık. En azından yiyeceklerimizi almadılar ya. Bu Haciz de ne kadar da safmış ya. Yiyeceklerimizi bile almadı. Neyse. Bakayım ne oldu? Al kızım ye, ye şu çikolatayı. Ben de bari şunu yiyeyim. Gitgide yiyeceklerimiz de azalmaya başladı. Bütün eşyalarımızı götürdüler. Evin içinde kalmanın bir anlamı yok. Hemen gidelim. Kızım sen şeyi de al. Yatağı da al kızım. Aferin sana. Tut yatağı da. Hadi kızım artık gidelim. Anne niye ona yardım etmedik? Hadi kızım gidelim biz de gezmeye. Kızım gel.
Bak kızım, yeni kıyafet bulduk. Aç anne, çok tatlıymış. Evet, hadi gidelim kızım. Evet kızım. Burayı nasıl buldun? Fena değil anne ama artık burada yapıyor, yaşayacağız kızım. Köpeğimizle birlikte. Ha, burada bir yumurta kabı varmış. Bunu atayım. Yiyeceğimiz de hiç yok. Ne yapacağız biz burada? Başka köpeğin mamasından birer birer yeriz. Ben senin için aç kalırım kızım. Önemli değil. Hmm. Tamam mı kızım? Tamam. Tamam anne, tamam. Arkadaşlar bu arada videomuz bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça